A K P elini Orta Doğu'dan çek!
A K P elini Orta Doğu'dan çek! A K P elini Orta Doğu'dan çek!
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Katil A B D işbirlikçi A K P.
Katil A B D işbirlikçi A K P.
Beklemede kalsınlar.
kırk tane insan, şu anda kırk tane insan, kaç tane söyleyeceği belli değil. Hayatını kaybetti. Biz burada basın açıklaması yapmaya gelmedik. Hesap sormaya geldik. Bundan önce onlarca defa katliam yaşandı bu ülkede. Ve bugün utanmadan, utanmadan burada oturan şahıs diyor ki böylesi saldırılar bundan sonra da yaşanabilir. Ankara'da yaşanabilir. İstanbul'da yaşanabilir. Ne için? Kimin yüzünden? Bizim insanlarımız sizin işbirlikçi politikalarınız yüzünden katlediliyor.
Katil A K P hesap verecek.
Katil A K P hesap verecek. Katil A K P hesap verecek.
Biz, biz bu ülkede, Orta Doğu'da bütün halklar barış içinde yaşasın diye mücadele ediyoruz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu barikatları da aşmasını bileceğiz.
Tamam, şu yan tarafa alalım.
Katil Erdoğan hesap verecek.
Katil Erdoğan hesap verecek. Katil Erdoğan hesap verecek.
Daha birkaç gün önce uluslararası alanda siyasi çözüm üzerinde uzlaşılırken Tayyip Erdoğan A B D kanallarına demeç verip bir askeri müdahaleye destek vereceğini söylüyordu. Tayyip Erdoğan savaş istiyordu. İşte savaş.
Aynı Erdoğan bugün de savaş gerçeğiyle karşı karşıya kalınca sabırlı olacağız diyor. Biz sabırlı olmayacağız. Biz insanlarımızın ölmesini istemiyoruz. İnsanlarımızın ölmesine izin vermeyeceğiz. Bizim sabrımız artık kalmadı. A K P Suriye'de savaş kışkırtıcısı, emperyalizm işbirlikçisi politikalardan derhal vazgeçmelidir. Bu savaş politikasını haklı çıkarmak için Alevi-Sünni, Türk-Kürt gerilimini besleyen gerici şoven siyasetini terk etmelidir. Sınır kentleri silahlı çetelerin ve uluslararası cihatçıların üssü olmaktan çıkartılmalıdır.
Orta Doğu'daki, Suriye'deki iç savaşı kışkırtma nedeni bu kan için. İnsanlarımız ölmeye başladı bu kan için. Kasalarını doldurmak, ceplerine para koymak için. Daha çok A B D egemenliği için. Patronların kasalarını doldurmak, sermayelerine sermaye katmak için bütün bu savaş. İşte A K P'nin Orta Doğu'daki bütün çabası bunun içindir. İnsanlarımız ölmeye başladı. Bunun sorumlusu Davutoğlu, sorumlusu Tayyip Erdoğan'dır. Derhal istifa etmelidirler.